Merhabalar arkadaşlar, ben yine e, bahçemdeyim ve şöyle bebek sökümlerine başladım. Bakar mısınız? Gayet güzel bebeklerim var arkadaşlar. Tek yapraktan bebeğin güzelliğine bakın. Kocaman bir bebek, kökler gayet sağlıklı. Bunlardan yine ben sizlere bebek aranjmanlar yapacağım. Bakın güzelliklerine. Çok güzeller arkadaşlar. Ben bebeklerle oynamayı, bebeklerle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Bakar mısınız? Tek yapraktan gayet güzel bebekler elde ettik. Şöyle bakın, hala ana yaprak bile sağlam. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gayet güzel, bakın kaç tane birden bebek yapmış. Bu aranjmandakiler hepsi, birçoğu özel türler. Tabii ki klasikler de yok değil içinde. Şöyle bakın, krasulalarımız var. Yine bakar mısınız arkadaşlar? Bakın ana yaprağı şimdi kopardım bebekten. Şöyle hem alalım bunları hem de toprakları birazcık havalanmış olsun ki yeni atacağımız yapraklar güzel güzel burada yetişsinler. Şöyle bugün hava çok sıcak, burada rüzgar var ama hava o kadar sıcak ki serada çalışmak çok zor. Ben de bahçede çalışıyorum. Yine bakın burada harika bir kristat oluşmuş ve ana yaprağı üstünde arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu ana yaprağı tekrar yatırırsak yeni yavrular alabiliriz. Şöyle aman Allah'ım, burada bir tane bebek var. Bakar mısınız ne güzel olmuş. Şöyle. Bronzeler de çok güzel görünüyorlar bebekken. Yine bakın burada çok güzel bebeklerim var. Çok güzel olmuş. Yine bakın şuradaki bebekler çok güzeller. Böyle minnak minnak çok güzel görünüyorlar değil mi? Bunları satalım arkadaşlar ki yerlerine yeni yapraklar yatabilsin. Bakın ana yaprağı hala üstünde ve çift kafalı olarak büyümüş. Yine bir tane daha var. Bakın bunlar Asenta sana yaprakları. Yine bakın bu da çok güzel. Yine atmış olduğum yapraklar da var tabii içinde. Bu büyüyenleri alalım ki diğerlerine yeniden yavru yapmaları için hem zaman tanıyalım hem yer tanıyalım. Hem de bu saksıların içindeki bebekleri değerlendirmiş olalım. Bakar mısınız ya arkadaşlar, çok klasik ama çok güzel görünüyorlar. Yine bakın burada var bir ikili yavrumuz. Şöyle çok güzel olmuş.
Ben bunlarla oynamayı, bunlarla aranjman yapmayı gerçekten çok seviyorum. Eminim ki sukulent bakan her arkadaşım bunlarla oynamayı çok seviyor. Her şeyin bebeği güzel arkadaşlar. Her şeyin bebeği daha bir çok seviliyor. Özellikle şöyle yapraktan yeni yavru verdiklerinde çok cici görünüyorlar. Bu sedumların hepsini alalım. Aranjmanlarda hem değerlendirmiş olalım, hem de bu saksıları biraz rahatlatalım istedim açıkçası. Çok fazla bebeğim var. Biliyorsunuz yaklaşık bir ayı geçti. Bakar mısınız bebeğin güzelliğine? Yaklaşık bir aydır bu bebek saksılarına dokunmamıştım. Bir ayda bebeklerimiz oldukça yol kat ettiler. Gayet güzel oldular. Ben de şimdi onları toplayıp yeni aranjmanlar yapacağım. Tabii ki bu saksıları tekrar düzenlemem gerekecek arkadaşlar. Çünkü bunları çıkarırken kökler oynuyor. Bazı yapraklar toprak altında kalabiliyor. Böyle yavruları aldıktan sonra bir göz atıyorum. İşte yaprakları tekrar düzenli düzenli yerleştirmem gerekiyor üstlerine. E bunu zaten hepimiz de biliyoruz. Şöyle bakar mısınız? Saksı bayağı bir rahatlamış oldu bu şekilde. Şurada bir yavrumuz var. Bu da güzel göründü gözüme. Diğerlerini çok oynatmak istemesem de ister istemez oynatıyoruz arkadaşlar. Yine bakın şu da çok güzel olmuş. Yanındakini ayıralım hemen. Bunu bu şekilde alalım yanından. Bunları tekrar yerleştireceğim için şu an çok düzenleme yapmıyorum arkadaşlar. Onları artık videoyu kapattıktan sonra yerleştiririm tekrar yerlerine. Bakar mısınız? Burada bir tane golden bebeğim bile var. <laughs> Yaprak koymuştum. Gayet güzel olmuşlar. Ee, başka var mı? Aslında bebeğim çok ama henüz küçükler arkadaşlar. O yüzden çok küçük olanları ellemiyorum. Şimdi hemen bu saksıya geldim. Burada neler var? Burada da bakın bir tane bu çok büyümüş. Hemen bunu alalım buradan. Bunlar biraz daha büyüyebilir sanki. Alalım. Büyümeye mesafesi olanı bırakacağım. Bunlar biraz daha büyüsünler ki daha sonra bir dahaki sökümde de onları alırız. Yine dal kırılmış sanırım. Bakın hemen buraya ekmişim ve gayet güzel köklenmiş. Güzel bir bitki olmuş.
Şuralarda debiler falan var. Bakın debiler. Bunları alabilirim buradan. Şu çok güzel göründü gözüme. Bunu da alacağım. Biraz küçük ama olsun. Küçüklerle aranjman çok daha güzel oluyor. Bu arada e, sepette bayağı birikti arkadaşlar. Bayağı güzel oldular. Şöyle sepetimi göstereyim size, bakın. Bir sepet mutluluk arkadaşlar. Herhalde fırsatım olsa tüm gün bebeklerle vakit geçirebilirim. Ama o kadar çok vaktim olmadığı için yine de her fırsatta bunların başına geliyorum. Şimdi biraz da diğer bebek saksılarımız var. Onlara gidelim arkadaşlar. Oralarda neler var hep beraber görelim. Hemen sizi diğer saksıya getirdim arkadaşlar. Bunları yeni attım genel olarak ama iki üç tane büyükler var. Bakın şöyle onları hemen alacağım içinden. Onları alalım, ekelim ki diğer yapraklarımız rahatlıkla yetişebilsinler. Bakın hep ana yaprakları üzerinde duruyor. Dikerken onları ayıracağım. Yine toprak üstüne atacağım arkadaşlar. Şurada var bir tane bebeğimiz büyük. Onu alalım. Bunları artık dikerken sizlere de göstereceğim. Yine burada krasula bebeklerimiz var. Onları da alalım. Onlar da dikilsin. Bakın burada bir tane kamp ateşimiz var. O da alınsın, ekilsin. Saksılarımızı hem rahatlatırız hem topraklarımızı birazcık oynatacağımız için topraklar hava almış olur. Bu da bitkilerimiz için çok daha iyi olur. Şöyle şunları da alalım buradan. İlk bunları ben diktiğim zaman arkadaşlar belli bir zaman su vermiyorum. Siz de öyle yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçi can suyu veren arkadaşlarım da var. O zaman da bir problem olmadığını söylüyorlar. Yapılabilir yani. Hepimizin alıştığı bir şey var. Alışkanlıklarımız üzerine öyle devam ediyoruz. Şöyle bir kamp ateşi buldum. Onu da alalım hemen. Aslında burada alınacak çok krasulamız var. Bu saksı doluydu biliyorsunuz. Ben onları yavaş yavaş alıp ekiyorum. Her saksıya birazcık koyuyorum. Çünkü bunlar kızardığında bakın renklenmeler başladı arkadaşlar. Kızardığında muhteşem olacaklar. Yine ben sizi başka bir saksının başına getirdim arkadaşlar. Bakar mısınız buradaki türler gayet güzel, artık türlerini belli eder hale gelmişler.
Gayet güzel köklenmişler. Şöyle bakın. Gayet sağlıklı bebekler zaten. Bu şekilde alalım onları da hemen. Şöyle pembelerden özellikle almak istiyorum ki aralara renk katmak için pembeleri de değerlendirelim. Tabii ki sadece pembe olunca da iyi olmuyor arkadaşlar. Arada farklı renkler de her zaman önemli. Bakın örneğin şu renk nasıl bir renk oluşmuş. Ama farklı bir yaprak var. <laughs> Onu oradan ayıralım hemen. Evet. Şöyle. Daha yeni yeni bebek yapanlar da var. Önemli olan eski bebekleri işlerinden almak. Şunu da alabiliriz buradan. Pembe pembe güzel olmuş. Az önce aldığımız yapraklardan klasikler çoktu çünkü. Şöyle işlerine biraz da değerli tür koyalım ki tamamen klasik bebeklerden bir aranjman olmasınlar. Bunlardan bakalım kaç tane aranjman çıkacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Tek videoda, yani bu video sanırım sadece bebek sökme videosu olacak. Diğer e, aranjmanlar için farklı video çekeceğim sizlere. Bakın. Güzelliğine bakar mısınız? Evet, çok güzel oldular. Şunu da alalım. Bu da gayet güzel göründü. Bakar mısınız kökler nasıl çıkmış? Evet, şurada var bir bebek. Bu da güzel. Bunu da alalım. Bu arada sepetim oldukça dolu dolu oldu arkadaşlar. Şunu da alalım. Bu da büyük bir bebek. Bakın. Gayet güzel. Şöyle sepetimi de size göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Rengarenk bir sepet oldu. Ama daha alınacak bebeklerim var. Bakın. Echeveria kollu. Şurada yine güzel bir bebeğimiz var. Bunu da alalım. Şöyle bunu da alalım. Farklı bebeklerin hepsini topluyorum ki güzel şekerleme tabağı gibi bir aranjman ortaya çıkarabilelim. Yağmur yağmadan bunların hepsini söküp yağmur yağarken de seranın içinde bunları dikmek istiyorum. Yine bakın burada var bir bebeğimiz, şöyle üçlü. Bunu da alalım. Evet. Bunu da hemen şuraya koyalım. Yine bu saksımızda var bebeklerimiz. Çok büyüklerini almıyorum arkadaşlar böyle küçük aranjmanlarda. Büyük olduğu zaman çünkü aranjmanın görüntüsü bozuluyor, kötü görünüyor. Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Şöyle.
Bakın bunlar da biliyorsunuz özel bir türün yaprakları. Yine hemen şunu da alalım. Bakar mısınız? Hepsi köklenmiş zaten. Şu bebeğimizi de alalım buradan. Daha iki üç saksım daha var arkadaşlar. Bunları tabii sonra artık düzeltirim. Evet. Bu kadar almak yeterli olacak. Çok da küçüklerini almak istemiyorum. Daha buralarda saksılarım var arkadaşlar ama bunlar artık bebeklikten çıkmışlar. Daha büyük olmuşlar. Onları bu bebek aranjmanlara koyamam. Ama burada şunlar var. Şunları almak istedim. Bunları da alıp daha sonra bunların ekimine geçeceğim arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar e, yorumlara bir kaktüs bırakırsanız çok sevinirim. Kaktüs emojisi. En azından videoyu buraya kadar kimler izledi e, ben de öğrenmiş olurum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak videolarıma yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Hele bir de sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Ee, bugünlük bu kadar olsun dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.